Kim geliyor? Mustafa! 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 Ve Mustafa Ceceli geliyor.
Ya Rabbi duyur, duyur sesimi, anlamıyor kimsesizliğimi. Ya Rabbi yetiş, Ya Rabbi, Ya Rabbi duy, duyur sesimi, anlamıyor kimsesizliğimi.
Bakalım Bursa'da eğlenmeye ne kadar hazırız? Şöyle bir kontrol edelim. Eller, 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 sağ taraf, eller.
Alkışlarımız Ümit Tokcan için efendim.
Ormanlardan aşağı aşar giderim. Nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim.
Geçen senelerden birinde Medine'de Peygamber Efendimizin torunları bizi davet ettiler. Muazzam bir evde oturuyorlar. Allah onların güzelliklerini size anlatamam. O kadar güzeller. Çok enteresan olan, sofraya oturduk, yemek yiyeceğiz. Hanımların hepsi, bir tanesi de Bursalı gelinlerinin.
Geldim sana isyan ile Mevlam, geldim sana.
Bir kömür gözden içeri uslanıyor. Bir pembe yağmur altında aşk ıslanıyor. Geceden sonra sabah, kıştan sonra ilkbahar. Yarına, yarına, yarına kaçmadı çocuk.
İnşallah her günümüzü bugünden daha iyi etsin. Aman kötülüklerden, fenalıklardan, her türlü fitne fesattan bizi uzak tutsun. Bu birliğimiz, beraberliğimiz hep sürsün inşallah.
Her şeyimi
Boş yere mi sen? Boş yere mi?
Kadirsin, kerimsin, Tevvabur Rahim, Efendim.
Zeydem Kurbanım oy. Gitmişsin Almanya'ya, oy almışsın bir araba, köyün garibanına demeyisun merhaba. Mısır'ı kuruttun mu, ambara duruttun mu, nenen çarık giyerdi oy, bunları unuttun mu, bunları unuttun mu?
Amamın üçtür kurnazı, amamın üçtür kurnazı üçünde, üç kız yunası üçünde, üç kız yunası. Ringo ringo şişeler, kapıda içtim sen bensiz, çamura mı düştüm kadersiz? Yar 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 yar.
Bütün eller yukarıda. Fidayda da Ankara'nın fidayda. 500 altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda. Canını da yesin bu sevda.
Çaresi dostlar, kızı falan yok. Kırdım kırılmaya, gururumu ve çok değer verdim onurumu, serdim yollarına. Ömür boyu besledim bütün yaşatan yolumu. Bekliyorum her gün seni görmek için ve çizmek için kaderimin yolunu. Yolunu.
Çok teşekkürler. Buyurun Sayın Başkanım, belki bir iki cümle etmek istersiniz.
Evet, çok değerli sanatçımız, çok değerli dostlar, saygıdeğer hanımlar, saygıdeğer beyler, çok değerli hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, iyi akşamlar diliyorum. Evet, nasıl, eğleniyor muyuz? Her şey güzel mi? Evet, her şey sizin için. Tüm güzellikler sizin için. Geceniz hayırlı olsun. Evet, Ramazanınız kutlu olsun, mübarek olsun. Güzel bir Ramazan akşamı, Bursa'mızda güzel bir sanat akşamı gerçekleştiriyoruz. Her şeyi sizin için düzenledik. Bu güzel gecelerde güzel sanatçılarımız var. İşte Türkiye'nin eşsiz seslerinden biri, büyük sanatçımız, her konuda üstad. Türk sanat müziğinde, Türk halk müziğinde, evet, ilahide her şeyde var.
Estağfurullah.
Zara, kendilerine teşekkür ediyoruz değerli sanatçımıza.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, birbirinden değerli ekibine, saz üstadlarına, değerli üstadlarımıza, dostlarımıza da alkışlarımızı gönderiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet, güzel bir Bursa akşamı, güzel bir sanat akşamı. Her şey dostlarla güzel, sizlerle güzel. Merinos Parkı maşallah hınca hınç dolu. Bursa, işte Bursa burada. Tüm Bursa burada, güzellikler burada. Hepinize iyi eğlenceler, güzel bir Ramazan, sonunda güzel bir bayram diliyoruz. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Bizi bu muhteşem halkla buluşturduğunuz için, kültürümüzü devam ettirdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ve bu güzel jestiniz için.
Biz de Bursa halkı adına sizlere şükranlarımızı arz ediyoruz. Sağ olun, buyurun. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.